Yapay zeka kullanılarak geliştirilen Sağlık Kurulu Yüz Tanıma Sistemi Türkiye'de ilk kez Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde devreye girdi. Peki bu sistem nasıl işliyor, faydaları ne? Detaylar TRT Haber muhabiri Fatma Demir Turgut'un özel haberinde.
Hastaneye ilk başvurusunda dijital ortamda kişinin fotoğrafı çekiliyor. Kan vermeye gittiğinde sistem bu kişinin aynı kişi olup olmadığını tespit ediyor. Amaç, Sağlık Kurulu rapor işlemlerinde usulsüzlük ve sahteciliği önlemek.
Sağlık Kurulu raporlarında yaşanan en büyük sıkıntılardan biri kişinin kendi yerine bir başkası üzerinden rapor almaya çalışması. Yüz tarama sisteminde kişiden iki ayrı yerde fotoğraf alınıyor ve kan alan hemşirenin önündeki ekrana bu kişinin görüntüsü düşüyor ve o kişi doğru kişi diyor.
Sağlık Kurulu Yüz Tanıma Sistemi Türkiye'de ilk kez Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde kullanılmaya başlandı. Engellilik, malulen emeklilik, işe alınma, silah ruhsatları gibi Sağlık Kurulu rapor işlemlerinde sistem devreye sokuluyor.
Özellikle kan tetkiklerinde bu takım sorunları yaşayabiliyoruz. Kişiler o alana kendisinin dışında istediği raporu elde edebilecek özelliğe sahip başka kişileri dahil edebiliyorlar.
Sistem şöyle işliyor. İlk başvuruda kimlik kontrolü yapılıyor. Kişinin fotoğrafı yüz tanıma sistemi ile çekiliyor. Kişi kan vermeye gittiğinde hemşire sistemi devreye sokuyor.
Kamera teyidiniz yapıldı. Gelin lütfen. Evrağınızla beraber.
Yüz tanıma sistemini birkaç saniye süreyle kişiye tutuyor ve bu ekrana daha önce çektiğimiz fotoğrafla uyuşursa onay geliyor. Gelen onay doğrultusunda da eğer onaylanıyor ise, aynı kişi olduğunu yüz tanıma sistemi okeyliyor ise o zaman kanını alıyor hastanın.
Sistem yerli bir iletişim ve teknoloji şirketi tarafından geliştirildi.
Hedefimiz bu tip yeni nesil teknolojileri öncelikle diğer hastanelerde bir an önce hayata geçirebiliyor olmak.